otuz dört T L dört bin altı yüz otuz dokuz plakalı özel aracıyla organize sanayi bölgesinde bulunan Turya fabrikasına doğru gitmekte olan Murat Fero, bilinmeyen bir nedenle direksiyon hakimiyetini kaybetti ve yol kenarındaki elektrik direğine çarptı. Araç içine sıkışan sürücüyü yüz on iki acil ambulans ve jandarma ekibi uzun uğraş sonrası çıkarabildi.
Araç nereden geliyormuş?
Ters taraftan geliyor.
İleri doğru, Turyağa doğru ilerliyor.
Polis istikametine gelip Turyağa gidiyor. Turyağa nerede?
Yaralı şahıs ayaklarının sıkışması ve acıları nedeniyle kendisine ağrı kesici yapıldı. Yaralı sürücü ambulansla Balıkesir Devlet Hastanesi'ne götürüldü. K R T Haber'den Ertan İnal, yüz on iki ambulansı bile gelmeden olay yerindeydi ve görgü tanıklarıyla röportajlar yaptı.
Yok ben otuz metre arkasından. Abi bilmiyorum, direkt geldi.
Hızlı mı geliyordu araba?
Ben abi otuz metre arkasından ben polis arıyorum. Valla işte ilk ben durdum zaten, hemen inşaatçılar koştu. Onlar da direkt geldi buradan. Direkt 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 geldi buradan. Buradan direkt hızlı ben yapıyorum. Gittim falan falan. Ben başka bir makine mühendisiyim. Ben yarış şirketten geliyorum. İlk ben durdum.
Fren izleri var bak, görüyor musun? Fren izleri. Fren izleri görüyor musun?
Hadi bakalım biraz yukarıya. Hadi bakalım. Hadi. Tamam. İyi.
Tamam abi.
Eski Eski. Hadi bir, iki, üç. Çok iyi. Şöyle burası. Başlı taraf.